Volkan Demirel Fenerbahçe için bir efsane bir kalecidir. Fenerbahçe için yaptıkları, Fenerbahçe'den başka hiçbir takıma gitmemesi gerçekten Fenerbahçe taraftarında ve Fenerbahçe kulübünde Volkan Demirel'i ayrı bir köşeye koyuyor. Buna kimsenin bir laf demeye hakkı yok, zaten diyemez de. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Volkan Demirel ne diyor? Ben diyor bir gün Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacağım diyor. İyi de bunu demek için ilk önce bir şeyler yapmak gerekmez mi? Şimdi mesela bakıyorsunuz iyi veya kötü yapıyorlar. Mesela bir şekilde çabalayan insanlar var. Mesela Burak Yılmaz e, sürekli mesela teknik direktörlük adına bir çaba gösteriyor. E, Kayserispor, Kasımpaşa mesela bu sezon Gaziantep'te iyi şeyler yapmaya çalışıyor. Selçuk İnan'a bakıyorsunuz, o da kendi şu anda mesela Kocaelispor ile iyi gitmese de o da bir yerlere gelebilmek adına kendilerini teknik direktörlük adına e, bir şeyler yapmak adına geliştirmeye çalışıyorlar. E, bakıyorsunuz bir yandan Emre Belözoğlu'na bakıyorsunuz. E, gerçekten Ankaragücü'yle çok kötü bir teknik direktörlük performansı göstermişti. Ama adam vazgeçmedi ve şu anda Antalyaspor'la teknik direktörlük yönünden kendini geliştirmeye devam ediyor.